Ha. Evet, şu anda YouTube kanalıma atacağım. İlk düzgün video olacak bu inşallah. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Verda, bakın sizlerle beraber Euro Truck Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğiniz zaman ben sana en son ne zaman izledim Euro Truck? İzlemediniz. Dün The Live izlediyseniz görürsünüz. Dün The Live'da video çektim. Dün The Live'da bir sürü saat canlı yayındaydım. Ve Euro Truck'a girdim. Bankadan 100.000 TL çekeyim dedim. Size tamam dediniz. 117'sini bugün yaptım. Kendim yaptım. Şimdi yeni bir yolculuk aldım. O yolculukta gideceğiz inşallah. Bu yolculuk çok uzun olacak. Çünkü videoyu uzun olmasını istiyorum. Çok kısa videolar çektim eskiden. Çünkü OBS'yi bilmiyordum. Bandicam biliyordum. Bandicam da online değildi. Yani satın almamıştım. Ne olmuş sıra? Az önce bir tane kayda girdiydim. O kağıt çöp oldu. Onu oraya nasıl soktun? Hayır, baga mı giriyor oraya giriyor? Ha, buraya gidelim.
Ben normalde bir şey
Tamam, çıktık şükür Allah'ıma.
Normalde bir tane bir şey yok.
Tamam.
Ben sorun.
Dediğim gibi ETS oynuyoruz.
Euro Truck Simulator 2. Bilmeyenler için açılışını yapalım.
Çok YouTuber ETS çekti, büyüdü. Ben de öyle olmak istiyorum. İnşallah büyüyeceğim.
Ha, artık bu satın alınmış. Yani değil onu.
Yani isterseniz online'da oynayabilirim. Online mi oynayayım yoksa ilk önce bir tırımızı alalım da online'a girer miyiz girmez miyiz öyle yaparız artık.
Bankadan borç al.
Bankadan borç çağırdım zaten.
Ne kadar mı? Hey maşallah.
117 bin.
114 bin lira araba.
118 binlik araba, 116 binlik araba bakmıştık The Live'da hatırlarsanız.
O video sildi ya.
The Live'da çektim ben dün bir de canlı yayın. Baktım bugün ya galeri değişmiş ya da zam gelmiş. 118 bin lira olmuş euro. Dün oynasaydım belki o gün alırdım ama oynamadım çünkü çok sinirim bozuldu. 116 binken 115 957 binde kaldı. Ve çıldırdım, canlı yayını kapattım. Geceleyin bir daha açtım. O da The Forest serisi de başlamıştım. Sonra dedim onlarla çıkayım, zaten ben serisinden başlayacağım diye. Size buradan bir tane şey verdim yani. The Forest serisine başlayacağım. İlk bir sürü seriye başlayacağız ama hepsini aynı anda çekmeyeceğim. Serileri bitirmek istemiyorum. Ama ETS serisi hep gelir. Çok uzun yani. 100 bölümde falan aşabilir. Elime full kapa.
Ondan dolayı sıkıntı yapmayın. Sizi videosu bırakmayacağım. Siz de tek yapmanız gereken abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arda kardeşiniz ya da abiniz size istediğiniz zaman video atar. Her gün video atmaya çalışıyorum zaten. Ve yarım saatlik videolara falan hazırlamaya çalışıyorum size. Az önce bir tane kayıta girdim. 117, 114 bin paramdı. 117 bin yaptım. O kaydı yanlışlıkla sildim. Bu kayıt oldu. Gitti yani. Yenisine başlamak zorunda kaldım. Çok güzeldi o da. Ama çok hata yapmıştım. Zaten onu ben atmazdım büyük ihtimalle. Bu videoyu atayım dedim. Hem bunu çekerim hem de yeni aldığımız tırla küçük bir sefere çıkarız diye dedim, denemek istedim. O arabaya ne oldu öyle, uçtu lan. Ne taşıyoruz derseniz bakalım. Radyatörler taşıyoruz 15 ton. Frankfurt'tan gidiyoruz Biletçilere. İstendiği aralık salı 17-18 günlerden de salı. Akşama kadar süremiz var. Akşama kadar götürdük götüremedik. Kalan süremiz 7 saat. Yani ne kadar kazanacağımız 8, yani 9000 diyebiliriz buna. Üstüne kar bile alıyoruz yani. Onu söyleyeyim size. Bu kendi tırımızı aldığımızda daha iyi çünkü çarptığımız zaman bize giriyor zarar yani. Şirkete falan girmiyor. Keşke şirkete girse de yani benzin bize giriyor. Bunda şirkete giriyor da yani. Ben elimden geldiğince hızlı süreceğim. Sizin de zamanınızı pek almak istemiyorum hiç. Şu ben kaydı durdura durdura yaparım.
Zaman almayacağın için 100 bölüm artı 3000 saat bunlardan.
Yani 100 bölüm örnek oğlum, 100 bölüm yapmak zorunda değilim ki.
100 bölüm yapınca biz 18 yaşında olacağız lan.
Niye günde 2 video atarsam olmaz.
İşte 3000 saat.
3000 saat demedim ki ben.
Hayır hayır, 100 bölüm dedin ya. Hepsi de 30 dakika olsa desek 3000 saat.
Aslında Euro Truck'ı ücretsiz indirebilirim. Oradan da Türkiye DLC var. Onu yükleyeyim. Size Türkiye DLC yapabilirim. Şu sileceklerimizi açalım.
Hı. Ama da iyi yağmur yağıyor ha. Çaran sürelim bakalım.
Lan! Ne haber Çağlar, ne yapıyorsun?
İçeriden daha iyi ses çıkmıyor ya. Çok sessiz sevmem ben ha. Aslında Dolayda olsaydı şu an video falan açardım hesabımda ama sesi gelir falan hiç uğraşamam. Kimin telefonuydu o? Benimki değil ama. Allah. Biraz daha ne falan yapacağım. Önüme kırıyor ya. Önüme kırıyor ya. Önüme kırıyor ya. Hangi tuşa bastım ya ben? Oo. Hangi tuşa? Ama dörtler hangi tuştu? Dörtleri kapatmak.
K ya da L.
K değil.
L'ye bak, L'ye.
L de değil.
L.
L değil.
L.
L.
Yok ki. Ayarlardan bak.
4 lira unuttum ya. Dün biliyordum.
J mi?
Bilmem. Bakalım 4 lira. Ha, dörtler F'ymiş. Tamam. Tamam. F. Heh, tamam. Evet, yağmur yağıyor. Abo.
No.
Önümü göremiyorum.
Bir şeyler açsana.
Açıyorum, hiçbir şey yaramıyor.
Hızlandır. Hızlandır.
Hızlandırıyorum. Şu an hepsi yağmur yağıyor ya.
Sağ tarafı çek ya sadece.
Ne güzel video oldu ya. Yağmurlu videoları çekmeyi çok severim ben.
Ne olmuş lan dışarıda?
Efsane.
Ambulans kaza olmuş. Kargo Simulator 19 Türkiye diye bir oyun var biliyorsunuz ki. O sağdaki tır benim oyundaki tırımdı. Bir modifiye çekmiştim ona. Of.
Güzel kanka.
O da güzel videoydu. Ama o telefonla oynuyordum. Bilgisayar hiç yüklemem öyle oyunlar.
Bilgisayara yükleniyor.
Bilgisayar yükleniyor ama. He, bilgisayar American Truck Simulator satın almam. Ama
Burak linkini atmıştır ya. Android'e video çıkmıştı.
büyük ihtimalle çekmem. Belki de çekerim. İndiririm bilgisayara. Bu adam kaçta gidiyor ya? O zaman markası varmış öyle. Plan. Oyunun sesi açık değil. Yani açık da çok değil. Yani oyunun sesini çok istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Kulaklıkta sesim kısık bayağı. Onu açayım ben. Ben sol sinyalimi vereyim. Var mı artık? Hobala. Kaldır abi sol sinyalimiz. Bir daha sol sinyalini verin. Bu tır herhalde bizde gelecek galiba.
Bassana.
Abi ani fren yapıp duruyor önündeki.
Sağla. Ay solla solla.
Sağ. Sollayamam.
Niye?
Ha doğru, bu çift şeritli doğru.
Ay sen bana çarpmadın.
Ben basayım ya. Aa gözüm çok kaşındı. Klavyeden oynadığım için bayağı zor oluyor. Klavyede oynamak biraz zor. Gönül ister ki bir tane direksiyonumuz olsun. Şunu sallayabilirsem. Hadi hadi hadi. Tamam sağlarım.
Frankfurt'a geldik. Hoş geldik.
4 saat yolculuk var mı?
Kısa sürüyor bu oyun yolculukları ya. Ya ne çok yağmur yağdı be. Şunu yapalım. Ay ay. Bu aracı da aslında biraz boşaltmak zor olur ya. Kapatalım şunu da şuradan bir U dönüş yapalım. Haydi de. Öyle bir güzelce park edelim.
Neredeyse kazasız belasız getirdik. Obala, obala. Seviye 3 olduk. Geldik. Uygula. Aa, iyi para kazandım ha. Harbi 126 bin yaptık ya lan. İyi, iyi. İyi para, iyi para. Ha, gidelim şu Skyline'ımızı alalım. Obala. Umarım. Seçilen galeriye git. Evet. Haydi bakalım. Obala. Obala. Nerede tır var mıymış? 118'den başlıyor. Hey. Hayırlı uğurlu olsun. Tırımız bütün milletimize, sizlere ve bana hayırlı olsun. Yeni tırımı aldım. Skyna. Eski turuncu tırımı aldım. Çok mutluyum. Ay ay. Önünde sonunda aldım ya. Çok güzel oldu. Oo, bayağı özlemişim onun için ha. Ama biraz Hı. Hı. Tamam. Öyle bir dönelim. Kazansın da yapma ha. Ne döverim. Öyle mi? Öyle mi?
Hoppala. Şu anda sadece size gösteriyorum. İçi, sürüsü. Sürüsü, sürüsü. Hem şuradan bir iş alacağım. Tamam, dönelim valla. Bana para filan lazım değil. Oh utandırsın. Oha. Gençler hadi alalım bunu. Hadi alalım. Bu dille bu iki videoluk olabilir. Çok uzun sürerse.
Hala tırım mı yapacaksın? Yoksa aldın mı?
Yatırım. Aldım tırımı. İçi çok güzel ya. Bakalım. Arkadaşlar şimdi şuraya gelelim. Şöyle bir U dönüşü. Evet. İsterseniz videomuzu burada bırakalım. Şöyle ışıklara doğru gidelim. Yeni tırımızı nasıl çekici olduğunu da göreceğiz.
Oğlum yeter artık, alma şunu.
Ha?
Alma artık yine.
Neden?
Alma, sıkıldım ben.
Hayır ya, şurada bırakacağım videoyu zaten. Videoyu kapatacağım artık. Zaten video yüklemesi kaç saat sürecek Allah'ım utandırsın yani. Evet. Evet, sağa çekelim. Obala. Oyunu kapatamıyorum. Oyun çok eğlenceli. Oyunu kapatamıyorum. Oyunu ilk defa bu kadar sevdim ha. Rinna rinna. Ha şöyle şöyle ha. Gidelim. Obala. Hı.
Gençler, isterseniz videomuzu burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bir dahaki videomuz bayağı uzun sürecek. Gördüğünüz gibi 442 kilometre yol aldım. Tamam. Dik durmasını istiyorum. Tamam. Böyle bir tane ekran görüntüsü alalım. Hay. İçinden de kapatalım artık videomuzu. İçeri geçelim. Aa, içi çok güzel. İçi... Lan niye çalıştı bu? Aa, bitirmedim. Neyse, bu sefer gerçekten bitireceğim artık. Oyun oynuyorum az önce. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoya 5 like geldiği zaman ikinci bölümde gelir yarın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.